Tam çekiyorum.
Merhaba. Şimdi e, bu makinemizin kurulum videosunu anlatacağım. Bu makinemizde bütün parçalar demonte geliyor. İlk önce şuradaki parçayı göstereyim. Bu load cell parçasıdır. Buradaki demir ve içindeki load cell ayrı olarak gelecek size. Bu load cell'in ve demirin takılması bu şekilde. Burada iki tane alyan, arkada da iki tane daha alyan, toplam dört alyan şekilde takılacak yerleri mevcut. <clears throat> Soket, e, load cell soket kablosu bu şekilde geliyor normalde. Dışarıdan sökük geliyor. Siz buralardan kabloyu geçirip sıralamayı aynen bu şekilde, kablo sıralaması bu şekilde olacak şekilde tekrardan ekrana takıyorsunuz. Daha sonra burayı kapatacaksınız. Ve mekanik olarak ilkten trafo bu şekilde sökük gelir. Trafonun burada oturması için yaylar vardır. dört tane şu kısımlara. Ve soket kabloları bellidir. Nereye takılacak kablolar bellidir. Buraya oturtuyoruz. Arkası siyah ağırlık e, aparatı arkaya gelecek şekilde yayların üzerine oturtuyoruz. Ve daha sonra kırmızı ve mavi kabloları birbirine kolaylıkla takıyoruz. İkinci aşamada ise terazi vibrasyon sistemi oturduktan sonra koruma kapağını takıyoruz. Ve daha sonra ürünün e, toz tarzı ürünlerin elektronik kısmı bulaşmaması için kutunun yanında gönderdiğimiz silikon aparatı uygun şekilde deliklere yerleştiriyoruz. Daha sonra vibrasyon kefemizi takıyoruz. Takarken bu şekilde tam yuvanın içine oturacak. Taktığımız zaman da kilidi bu şekilde sıkıştırmamız suretiyle kefeyi oturtacağız. Bakın oturtturdum. Oturttuktan sonra burayı bastırdığımız zaman vibrasyon kefesi oturmuş oluyor. Şimdi ise tartım kefesini takacağız. Tartım kefesini takarken şuradaki aparatı, şuradaki pardon, orta aparatı, orta demir çubuğu buradaki çıkıntılara oturtacağız. Oturttuktan sonra zaten mekanizma kendisi anında oturacak. Gördüğünüz gibi oturttuğum anda orta kısmı yani gidiyor.
Yani bu şekilde gördüğünüz gibi oturdu. Tam dediğim gibi ortadaki demiri çıkıntıya oturttuğumuz anda mekanizmanın kendisi otomatik olarak takılıyor. Ve daha sonra aşağıda çıkıntılarda, çift taraflı çıkıntılarda boşaltma ağzını çıkıntılara oturtuyoruz. Oturturken biraz güç gerekebilir. Ufaktan hiç sızı yapmaması için sonuna kadar itiyoruz. Burada iki türlü ağız, e, boşaltma ağız kısmı veriyoruz. Daha küçük ve bu şekilde. Bunları kelepçe yöntemiyle takıp çıkarabiliyorsunuz rahatlıkla. Ve en sonunda da bunkerimizi, hunimizi direkt uygun yere taktığımızda makinemizin kurulumu tamamlanmış oluyor.